Evet, merhabalar. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu Hiranur. Çok heyecanlandı. Esasında o beni takdim edecekti. Küçük bir antrenman da yaptı ama burada salonun coşkusu onu çok heyecanlandırdı ve takdim edemedi. Ama belki daha sonra takdim edebilir, değil mi Hira? Şimdi bugün size Hiranur'un hikayesini anlatmak istiyorum. Ama hikaye böyle başlamadı. Malumunuz hayatımıza bazı güzellikler sıkıntı kapısından girerler. Bir sıkıntıyı görürüz ama onun ardındaki güzelliği göremeyiz. İşte böyle bir sıkıntıyla başlayan güzelliği anlatmak isterim. on yıl kadar önce Bakü'de çok başarılı Sayın Kalın'la da beraber, galiba Sayın Yıldız da vardı. Önemli bir toplantının dönüşünde Gebele'de bir toplantımız vardı. Yüksek Düzey Stratejik İşbirliği toplantısı. Bakü'den uçağa bineceğiz. Çok başarılı bir toplantı. Ve tam uçağa binecekken eşim telefon açtı. Dedi ki sana üzücü bir haberim var. Hayırdır dedim. Münevver'in çocuğu Down sendromuymuş dedi. Münevver büyük kızım, ikinci çocuğuna hamile, beş aylık hamile ve Down sendromlu. Doktorum. Tabii doktor olarak Down sendromu biliyorum, tanıyorum. Ama açık söyleyeyim, dede olarak hiç Down sendromuyla tanışmamışım. İtiraf edeyim, hiçbiriyle tek bir satır konuşmamışım. Down sendromu dediğimiz zaman ufak tefek, sevecen, güleç yüzlü, hareketleri kendine özgü, sevimli bireyler. Ama tabii sonuçta bir engelli bir birey. Onun şokuyla uçağa bindim. Yanımdaki arkadaşımla konuşmadan, yani daha doğrusu konuşamadan üç saatlik yolculuğu bitirdik. Hemen uçaktan indim. Evime gitmeden eşim de evden, kızımın evinde buluştuk. Ve kızım tabii allak bullak gidiyor geliyor. Beş aylık hamile ve Down sendromu bir bebek. Tabii on gün kadar karar verme aşaması geçirdik. Ben tıp doktoruyum ama erişkin doktoruyum. Çocuk ve kadın doğum uzmanlarının meğerse kadim bir problemiymiş. Kadim bir tartışma. Engelli bir çocuğa hamile bir kadın doğursun mu doğurmasın mı? Doktorların bir kısmı doğursun çünkü iyi bir eğitimle çocuklar sevimli bir birey haline gelebilir diyor. Bir kısmı da hayır doğurmasın. Zira engelli bir birey ailenin diğer fertlerin huzuru ile ilgili sıkıntı oluşturabilir diyor. Kararı kızıma bıraktık. O ara tabii doktorlar dışında da konuyu duyanlar bize tavsiyelerde bulunuyorlar. En ilginç tavsiyeyi Lokman Ayva'dan duydum. Lokman Ayva İstanbul Milletvekili olarak da görev yapan çok değerli bir dostum. Boğaziçi Üniversitesi mezunu, inanılmaz zeki, görme engelli ama yazdıkları, konuştuklarına falan baksanız asla görme engelli falan demezsiniz. Lokman Bey dedi ki, hocam dedi, kararınız sizin tabii ama dedi, şöyle bir düşünün. Çocuğunuz normal doğdu. Birinci günde kucağınızda tutuyorsunuz, bir anda düşürdünüz, çocuk başını çarptı, engelli oldu. Ne yapacaksınız? Tabii ben bunu kızıma söylemedim. O anda bir şey düşündüm. Daha sonra kızım dedi ki, baba dedi, Allah'ın takdiri başımın üzerine, ben doğuracağım. O zaman dedim uçakta gelirken düşündüğüm ama daha sonra Lokman Bey'le de konuştuktan sonra kararlaştırdığım fikrimi eşimle konuştum, annenle konuştuk. Eşini de al, beraber bunu konuşacağız. Ve teklifimizi yaptık. Biz bu çocuğa evlatlık olarak talibiz. Yani hem torunumuz hem çocuğumuz olarak büyüteceğiz. Madem doğurmaya karar verdin. Şiddetle karşı çıktı hem damadım hem kızım. Ve dedi ki biz dedi çocuğu kendimiz büyüteceğiz. Nitekim çocuk tam bir Ocak iki bin on üçte doğdu Hacettepe'de. Serdar hocamız yardımcı oldu. Ona minnet borçluyuz. Hakiki bir Ocak doğumlu. Tabii Down sendromlu. İki ay sonra ameliyat oldu. Ama iki ay sonra ameliyat oluncaya kadar da yoğun bakımlarda süreçler geçti. Sonra iki ay sonra da yine Hacettepe'de Metin Demirci hocamız, o da gerçekten şükranlarımı arz ediyorum, ameliyatını yaptı. yüzde otuz ölüm riski olan bir ameliyattı. Ve sonra tabii yoğun bakımda da birkaç ay daha kaldı ve çıktı.
Bir defa oradaki herkese çok minnet borçluyum. Hani Esra Hanım dedi ya, niye Hacettepe TEDx konuşmasında Ankara Üniversitesi Rektörü konuşuyor? Ortak bir noktamız var. Ortak noktamız Hiranur. Ankara Üniversitesi ile Hacettepe arasında çok bağımız var. Ankara Üniversitesi'ni rektörü İhsan Doğramacı hocamız aynı zamanda Hacettepe'nin de kurucusu. Yani Hacettepe'nin kurulmasında Ankara Üniversitesi'nin çok rolü var ama Hacettepe ile Ankara Üniversitesi arasında önemli bağlarımızdan bir tanesi de Hiranur'dur. O ara tabii yoğun bakımda yoğun bir süreç geçiyor. Geçenlerde kızıma dedim ki, o günlerden aklında ne kaldı? Bana dedi ki, ya dedi, bakın, yani bakımdan, tedaviden, ilgiden fevkalade memnundum. Ama dedi, bir cümleyi hiç unutamıyorum. Nedir dedim unutamadığın cümle? Bir çalışan, Hacettepe'de orada çalışan bir arkadaş şunu söylüyor. Diyor ki, gidiyor geliyor tabii, emziriyor Hira'yı. Münevver Hanım diyor, isterseniz çocuğa fazla bağlanmayın. Çünkü her an her şey olabilir. Bir anda diyor ikinci defa yıkıldım. Esasında burada o arkadaşımızın kötü niyetli olduğunu asla düşünmüyorum. O da yani çocuğu kaybederse fazla üzülmesin diye muhtemelen ona telkinde bulunuyor. Ama dil o kadar önemli bir şey ki her şeyi iktisatlı kullanmak lazım. Kelimeleri, cümleleri, dili de iktisatlı kullanmak lazım. Bu benim kendime yazdığım bir söz. Daha önceki bir hadiseden dolayı, yani hiç kimse üzerine alınmasın. Dili dikkatli kullanmazsak hakikaten o bizi çok zor, zor durumda bırakabiliyor. Bunu da daha önceki bir hadiseye yönelik olarak yazdığım bir söz. Ah be dilim, tutamazsam seni, edersin beni dilim dilim. Gerçekten dil fevkalade önemli. Onu çok dikkatli tutmak lazım. Tabii bir yandan Hiranur büyüyor. Her anını yakından takip ediyoruz. Ben aynı zamanda babayım. Üç çocuğum var. Çocuklarım kusura bakmasın ama ömrümün son yirmi yılı çocuklarımın büyüdüğünü görememenin üzüntüsüyle takip ettiğim yatırımları büyü, yatırımların büyüdüğünün sevinci arasında geçtiği için onları maalesef ihmal ettik. Onlar kusura bakmasın ama Hiranur'un her bir anını takip ettik. Yani hepimizin çocukları var, kardeşleri var. Çocuk yediği zaman, duyduğu zaman, gördüğü zaman seviniyor muyuz? Ama Hiranur'un A görüyormuş, A duyuyormuş, A konuşuyormuş, A adım atıyormuş, A yürüyormuş falan derken her bir anını takip ediyoruz. Tabii yürüme derken bu konuşmayı yaparken aklıma rahmetli Sakıp Sabancı'nın bir serzenişi gelir. Onu mutlaka biliyorsunuz ama otuz ikinci günde rahmetli Mehmet Ali Birand'ın programında bir serzenişi vardı.
Metin Sabancı diye bir oğlum var. yirmi yedi yaşında, daha bir tane ayakkabı almamışım daha, çünkü hiç yürümemiş.
Evet, rahmetli Sabancı, Metin Sabancı'ya ayakkabı alamadığını, otomobil alamadığını serzenişle, bir duygusallıkla ifade eder. Parası olmadığı için hayır, imkanlar çok fazlaydı. Otomobil fabrikası kurdu, ayakkabı alabilecekti ama onun hüznüyle hep yaşadı. Ve Sabancı bu programda bir şey daha söyler. Özal'ın arkadaşı, eski Tarım ve Bayındırlık Müsteşarı Muammer Dolmacı Beyefendinin şöyle dediğini söyler. Der ki, ağam, Allah sana bunu bilinçli verdi. Çünkü çok fazla Metin Sabancı var, onlara imkanlarını harcayacaksın der. Nitekim Sabancı da o imkanlarını fazlasıyla e, yapmaya çalışır. Ve oradan aslında kendisine bir ders çıkartır ve o dersle çok önemli şeyler yapar. E sıkıntılar da öyle değil midir? Sıkıntıyı bir avantaja çevirebilirsiniz. Benden önce konuşan çok değerli konuşmacılar da onları ifade etti. İşte Sabancı'nın Metin Sabancı adına inşasında, tadilatında çok büyük katkısı olan Balta Limanı Devlet Hastanesi de böyle bir şeydir. Onunla ilgili bir anekdot hatırıma geldi. Onları da sizinle paylaşmak isterim. Bu bir Temmuz iki bin üç tarihinde Başbakanımızın ve Sağlık Bakanımızın da katıldığı bir tören. Yan yana oturuyoruz. Tabii Sabancı çok espritüel birisi, rahmetli. Sabancı'ya dedim ki, Sakıp abi dedim, ben sağlık müsteşarıyım, pek oralı olmadı. Ben Adanalıyım dedim. Malumunuz Adana ile çok büyük bağlantısı var, Kayseri'dir ama yine pek oralı olmadı. Bu ara konuşmalar devam ediyor. Sağlık hizmetleri ilgili galiba Başbakanımızın böyle övgü dolu bir ifadesi olunca bana sağlıkla ilgili bir şey söyleme ihtiyacı hissetti. Ben de cebimden kağıt, kalem hiç eksik olmaz ama kağıt bulamadım. Kalemim var. Cebi bir peçete aldım ve peçetenin üzerine sağlıktan bahsettiği için şöyle bir şey yazdım. Dedim ki, ağam dedim, Sağlık Bakanlığı'nı biliyorsunuz dedim. Biliyorum dedi, yazdım. Aslında dedim sizinle ortak nokta çok fazla. Bu sağlığa daha fazla yatırım yapmanız lazım. Benim gayem birazcık daha sağlık için yatırımı teşvik etmek. Dedim bak ortak noktamız bu dedim.
Bunu görünce bir anda farklılaştı. Elimden tuttu. Ya ben seni çok sevdim dedi. Allah sizi inandırsın. Bir buçuk saat hiç bırakmadı elimi. Ve <laughs> hiç bırakmadı. Sonra anladım ki meğerse bu onun ince damarıymış. O damarı bulmuşuz. Ve Sakıp Ağa tabii imkanlarını hep iyi yönde kullandı. En azından Baltalimanı Hastanesi için söyleyebilirim. Orada çok fazla desteğini gördük. Ama imkan kadar değerli arkadaşlar, imkanı doğru kullanmak da önemli. Yani imkanı bazen aşırı kullandığınız zaman bir takım sıkıntılar da beraberinde gelebilir. Ben tıp doktoruyum demiştim, endokrin uzmanıyım. Doçentlik yıllarımda iki tane hasta geldi, kadın hasta. Özel muayene fişi kesmişler. Efendim dediler, biz özel muayene olmak istiyoruz. Tamam, baktım, tetkik, tedavi. Dedim ki altı ay sonra geleceksiniz. Gittiler. on beş gün sonra baktım iki hanım yine ellerinde özel muayene fişi. Tekrar geldiler. Dedim ki hayırdır? Ya hocam biz seni çok sevdik. Tedavinden de çok memnun kaldık. Biz bir daha geldik. Ben fişi aldım. Arkasına iade yazacağım. Paranıza yazık dedim. Dediler ki bizim kurumumuz özelleşti. Özelleşen kurum özel muayene fişlerini de ödüyor. O zaman dedim kurumunuzun parasına yazık dedim. İade ederken tam böyle uzattım. Ama dedim bugün sizde çok önemli bir hastalık teşhis ettim. Bir anda renkleri kaçtı. Hayırdır? Bir on saniye falan durdum. Dedim ki sizde imkan hastalığı var. İmkan hastalığının tedavisi çok zordur. İmkan hastalığı olanlar istediği doktora, istediği hastaneye, istediği sıklıkta, istediği zaman gidebilme imkanıdır. Bunlar hiç iyileşmezler dedim. Ve sonra fişi verdim. Tabii imkan hastalığı deyince rahatladılar. Onlar acaba bir kanser falan mı diye düşündüler. O hanımlar iyileşti mi bilmiyorum imkan hastalığını ama imkan hastalığı çok yaygın da bir hastalık. Hakikaten ondan da kurtulmak lazım. O yüzden imkan büyüktür dersin ama gün gelir imkan yüktür demek zorunda kalırsın. İmkanı da doğru kullanmak gerekir. Fakat ben imkandan daha büyük olan bir şeye inanıyorum. O da işbirliği ve dayanışmadır. Covid on dokuz bize dayanışmanın ne kadar önemli olduğunu gösteren çok önemli bir deneyim oldu. Dayanışma hakikaten son derece önemli. Türkiye belki imkanları daha büyük olan ülkelerden iyi bir dayanışmayla, çok daha büyük başarıyla çıktı. Onun için başta sağlık çalışanlarımız olmak üzere Cumhurbaşkanımızdan en ücra köşede bulunan vatandaşlarımıza kadar hepsine ayrı ayrı teşekkür borçlu olduğumuzu ifade etmek isterim.
Bu benim en çok sevdiğim kelime. Burada benim çalışma arkadaşlarım da var. Onlara sık sık da ifade ediyorum. Mütemmim kelimesi de aslında işbirliği ve dayanışmayı çok iyi karşılayan bir kelime. Mütemmim birbirini tamamlayan demek. Geçenlerde TEDx Hacettepe koordinatörleri Sayın Gazi Huri ve Sayın Ayşe Beyza Ünüvar bana davetiye takdim için geldikleri zaman bu kelimeyi hatırladım. Çünkü orada diyordu ki eksik parçamızı tamamlamak ister misiniz diye bana soruyorlar konuşmacı olarak. Ve hakikaten hepimizin bir eksik parçası var ve bunu tamamlamamız gerekiyor. Ve bu hakikaten son derece önemli. Curling sporunu belki salonda yapanlar vardır. Ben yapmadım ama curling sporunu spor olarak seviyorum. Ama dayanışmayı ve işbirliğini ifade babında çok daha fazla seviyorum. Yani bir spordan daha öte bir spor gerçekten. Curling'e baktığınız zaman bir granit taş, iki kişi süpürgeyle onu hedefe doğru götürüyor. Daha sonra hedef noktasında da diğer arkadaşlara ona yardım ediyor. Esasında hayatımızın her bir noktası böyle. Kendi rolümüzü iyi çerçeveler ve iyi bir şekilde organize edersek esasında çok daha büyük şeyleri başarma şansına sahibiz. Bakın tam çizgide bırakacak, diğer iki kişi süpürgeyle, broom denilen süpürgeyle hedefe ulaşmasını sağlayacak. Curling sporu bize işbirliği ve dayanışmanın önemini ve bir konuda başarmanın anahtarını veren çok önemli bir spor. Ama tabii burada bakınız beş altı kişilik bir ekip var. Ama ekibi kurmak kadar ekibin ritmi de önemli. O yüzden tim kurmak yetmez, ritim de gerekir. Yani o timle ritmi buluşturmazsanız asla başarıyı da yakalamanız mümkün olmaz. Hiranur benim tek torunum değil. Benim üç, üç tane daha torunum var. Dört torun sahibiyim. Zeynep, Ayşe Beyruha ve Asaf Zeki. Her birinin ayrı karakteri var ve her birinin ayrı bir tadı var. Ama ortak özellikleri bana dünyanın en güzel sıfatlarından dedelik sıfatını kazandırmaları. Hakikaten onların her birini ayrı ayrı görüyorum ve hiçbirini de mukayese etmiyorum. Bir bilimsel veri değil. İçimizde tıp doktorları var. Bilimsel anlamda açıklaması nedir bilmiyorum ama bir dede ve baba olarak tespitim şudur. Çocuğu bir başkasıyla kıyaslamak, mukayese etmek onlara mutsuzluğun kapısını açan bir anahtar oluyor. O yüzden mukayese yapmamak lazım ve biz de hiç Hiranur'u hiç kimseyle mukayese etmedik. O kendi kategorisinin önemli, asli bir bireyi. Her bir çocuk öyle ama Hiranur tamamen böyle.
Genellikle Hiranur ve benzeri çocuklarla ilgili hep böyle mukayese yapma eğilimi vardır. Hiç biz bunu mukayese etmedik. Onu da ifade etmek isterim. Bu benim bugüne kadar aldığım en güzel tebrik mektubu. Bu da dinlediğim en güzel marş.
Gel.
Korkma, serbest bu tahta güzel en çok sevene yazımın üstünde güzel en son olacak. O benim, o benim bir, bir yazısı olacak. O, o benimdir, o benim. Bitmeyecek.
Şak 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 şak. <laughs> Eğil bir de.
Evet, Maverdi'nin muhteşem bir sözüyle bitirmek isterim. Bulduğunuz şeyin değeri onu ararken sarf ettiğiniz emek kadardır. Emeğiniz bol olsun. Çok teşekkür ediyorum.